ÖZGECAN'I YENİDEN ÖLDÜRDÜLER. Toplumun en acı yaralarından birisi olan kadına yönelik taciz, tecavüz ve şiddet hepimizin bir utanç tablosu olarak karşımızda duruyor. Şu anda bulunduğumuz yer Beylikdüzü Belediyesi'nin yakın zamanda kiralama yöntemiyle açılışı yaptığı ve hepimizi duygulandıran Özgecan Arslan Kültür Merkezi'ndeyiz. Bizler Beylikdüzü'nde yaşayanlar sandık ki Beylikdüzü Belediyesi kadına, tacize, tecavüze ve şiddete karşı, bizler sandık ki ahlaklı bir toplum ve kadın haklarının korunması için Beylikdüzü gibi eğitim seviyesi yüksek bir ilçede halkımız ile el ele bu soruna çözüm aranacak. Vahşice katledilen değerli evladımız Özgecan Arslan'ın adını Beylikdüzü'nde bir kültür merkezine verip onun onuru, namusu, şerefi ve biricik canı üzerinden siyaset yapanları bugün verdikleri karar için lanetliyoruz. Özgecan Arslan Kültür Merkezi'nde kadına yönelik şiddet ve tacizle ilgili yapmak istediğimiz etkinliğe izin verilmemiş ve izin verilmeyeceği de son gün bildirilmiştir. Tacize uğrayan, şiddete uğrayan kadınların sözlü haklarını koruyup onlara destek olduğu izlenimi veren Beylikdüzü Belediyesi'nin gerçek yüzü artık çok net ortaya çıkmıştır. Beylikdüzü'nde kısa zaman önce tacize uğradığı için savcılığa sığınan bir yetim genç kızımız karışmıştır. İlçemizde tacize uğrayanları değil, tacizle suçlananları savunan bir anlayışı, ahlaksızlığı kabul edemiyoruz. Bu tacize uğrayan evladımızın savcılıkta yaşadığı bazı sorunları da elbette yasal şikayetlerle en etkili makamlara taşıyacağız. Beylikdüzü'nde görev yapan savcıların kendilerine belediye tarafından tahsis edilen araçları kullanmasını etik bulmuyor ve bu tür ilişkilere giren savcılara da güvenmediğimizi ve etik ve ahlaki kuralların düzgün işlediği güne kadar bu tür maddi menfaatlerin takipçisi ve şikayetçisi olacağımızın bilinmesini isteriz. Yaşanan tüm bu süreçler gizli saklı kimsenin bilmediği süreçler değildir. Kabul edilmesi gerekir ki 15 Temmuz darbe girişiminde tanklara, uçaklara, silahlara karşı koyan, ölüme meydan okuyan büyük Türk milletine tanık olduk. Tanka, savaş uçağına boyun eğmeyen bir anlayışın temsilcisi olduğunu iddia eden siyasi partilerin Beylikdüzü ilçesinde görev alan yetkilileri artık bir karar vermelidir. Bu millet gibi Haksızlığa boyun eğmeyecek ve bu yaşanan olaylar karşısında dik duracak, mücadele edecektir. Kadına şiddet, taciz ve tecavüzü konuşmaya geldiğimiz Özgecan Aslan Kültür Merkezi'nde eğer bunları konuşmamız Beylikdüzü Belediyesi tarafından engellenmişse bu yalnızca bizim değil, bu ülkede var olduğunu iddia eden tüm siyasal yapıların da bir sorunudur. Beylikdüzü Platformu olarak her türlü engellemelere rağmen kadına şiddet ve taciz konusunda duyarlı ve her zamankinden daha etkili olmak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Unutma, bugün ona, yarın sana bana. Şimdi izin verilmemesinin sebeplerinden birisi de siz basın mensubu arkadaşlarımız da içeride bunu kanıtlı olarak gördünüz. İçeride herhangi bir etkinlik yok. Şu anda kültür merkezinin de ne kadar bomboş olduğunu görüyorsunuz. Ama bir avuç insandan bile korkar hale gelmiş zihniyet var. Ama biz bu zihniyetten korkmayacağız.